Açık net söylüyorum bak, açık net söylüyorum. Bak bugün ben ne diyorum? Şeyhim Hasan Efendi diyorum. Bak diyorum.
Evet.
Ama oldu ki hak vaki oldu. Şeyde ilan edildiği gibi Mahmud Eren ilan edilse önce ben karşı çıkarım. Neden? Üç şeyden doğru karşı çıkarım. Bak, üç şeyden. Bir, bunu Hasan Efendi ağzından duymadım. İki, Hasan Efendi'ye sordum. Böyle bir şeyim yok dedi. Üç, Mahmud Eren yirmi senelik proje dedim yani. Yani bakın.
Şey, bu Mahmud Eren için sen anlattın burada Ahmet Hoca'nın yüzüne. Bu yirmi sene evvelki meselede.
Evet.
E şimdi onu tabii şey diyorum, kelimeleri tabii eksik gedik etmeyeyim diye. Sen de bir kısaca bana anlat onu. Yani dedin ki bir jiple beni aldılar dedin, isim vermedin. Onu da yanlış anlatmayayım yani. Dedim ki Talu Hoca burada buna yüzüne söyledi dedim yani.
Evet. Evet.
yirmi sene oldu değil mi hocam o?
O yirmi sene oldu tabii. Tabii o zaman hiç daha böyle şeyler falan hiçbir şey yoktu. Şimdi şahsın biri beni Mahmud Eren'in kurslarına götürüyor böyle. E, itibar ediyor, şöyle oluyor, böyle oluyor falan şu bu. Yani çok fazla detay girmek istemiyorum. E, hani bizim bir hocanın maaşını, kirasını, sigortasını hani ödüyordu, böyle bir işe vardı. E, sonra e, Allah Allah, ben niye sık sık böyle getiriyorlar, şey yapıyorlar. Bir gün e, yine beni aynı şahıs götürdü bir kurs ama bundan Mahmud Eren'in haberi var yok onu ben bilemem bak. Bak adamın günahını almayayım. Ama o şahıs onlarla yüzleşebilir. Adam sağ çünkü şu anda. Götürdüler beni o meseleye. Dediler ki biz şey istiyoruz. Nedir dedim. Geçen on üç kişi toplantı yapan diyorum. İlk on üç kişi var. Dikkat et yani.
Evet.
O ilk on üç kişilik toplantıyı Efendi Hazretleri tertip etti bak.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Öbürleri başkaları yaptı. İlk on üç kişi bak. Orada hatta burada şeyi de çağırabiliriz.
Anladım.
Bizim nedir? Ee, Şaban Hoca'yı.
Evet.
Çünkü Şaban Hoca da vardı hani o şeyin içerisinde. on üç kişi. Ee, dedik sen buradasın dedi. Evet dedim. Ee, şimdi dedi Hasan Efendi söylendi. Tamam dedi. Hasan Efendi'nin peşine dedi Gagoşum Hoca hani söylendi. E, biz e, Hasan Efendi'yi tamam ama Gagoşum değil de onun yerine Mahmud Eren'i hani e, düşünüyoruz. Senden bu konuda destek hani istiyoruz böyle e, dediler.
Ben tabii şok oldum böyle birden böyle bu lafı duyunca. Ha enişte beni neye öpüyormuş? E, mesele ortaya çıktı dedim.
Hmm.
Dedim ki benim bu teklife evet veya yok demem. Hatta gerekirse şunu söylediler. Yani Mahmud Eren oturmuş. Mahmud Eren iki yönden de efendiyle ilgili. Onun hanımı Ahmet'in kızı. Yani bunu da söyle bak. Ben ilk defa orada öğrendim yani öyle olduğunu. Ahmet'in kızı. Ahmet'in hanımı da Hasan Efendi'nin şeyi nedir?
Kızı.
E, kızı. Dolayısıyla Mahmud Eren e, iki tarafın torunuyla evli.
Evet.
E, iki tarafın evli olduğu için buna layık.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet, evet, evet.
E, başka yere gitmesin, Mahmud Eren Hanı olsun. Ben tabii dinledim. Tabii çok canım sıkıldı. Böyle üzüldüm falan. Dedim benim dedim buna dedim evet veya yok demem e, mümkün değil. Benim itikadıma aykırı. Yani itikadıma aykırı. O yüzden ben buna evet veya e, e, hayır diyemem. E, çünkü dedim ben buna evet dersem veya hayır desem şunu kabul etmiş oluyorum. Hasan Efendi ölecek. Ondan sonra e, Gaboş'um e, Efendi ölecek. Yerine öyle başladım. Efendi ölecek. E, yerine e, Hasan Efendi kalacak. Hasan Efendi ölecek. Ondan sonra Gagoş'um ana e, kalacak. İşte Gagoş'um değil de e, şey olsun. Ama dedi hiç belli olmaz dedim. Efendi Hazretleri biraz böyle kızarak Efendi Hazretleri inşallah hepsini gömer dedim yani.
Evet. Seni, senin bu, evet.
Tabii hepsi gömer deyince onlar hepsi buz, buz kesildi. Hepsi buz kesildi. Yani benim e, yanlış mı söylüyorum e, Ahmet Hocam?
<laughs> Çok doğru hocam, çok. Sen o lafı söylüyordun, evvelce de söylüyordun, evet.
O beni jip oraya götürdü adam beni Takabin bıraktı, Ümraniye'ye gönderdi yani. Öyle.
<laughs> Tamam hocam.